Şimdi herkese merhaba diyorum ama yanımda da Öz amcam var.
<laughs> Daha bir farklı merhaba demen lazım yani.
Akif Yer, Gürol Yer tanımayanlar için. Amca nasılsın?
Çok teşekkür ederim Akif'ciğim. Sen nasılsın?
Şu an İYİ Parti'de Özlem Ayrancı aday adaylığını açıklayacak.
Evet.
Biraz da sizden duygu düşünce alalım.
Yani İYİ Parti gerçekten ben siyasete uzun bir süre ara vermiştim memuriyetten dolayı. Sonra işte vakit olgunlaştı, başladık. Bir karınca yuvasına girdiğimi hissettim. Yani tüm teşkilatları, tüm teşkilat mensupları gerçek anlamda. Tabii seçimde vesile oldu bu işe. Ama hakikaten samimi gözlemi Türkiye'nin umudu olmuş vaziyette.
Kilit bir soru soracağım. 6 milletvekilinin kaç tanesini İYİ Parti alır?
Yani bu tür şeylerde ben sayı vermeyi etik bulmuyorum. Çünkü ortaklarımız var, rakiplerimiz var. Çalışan kazansın, teveccüh gören kazansın.
Peki Özlem Hanım'ın hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Ya Özlem Hanım bu işin başından beri sağ olsun varıyla yoğuyla, ailesiyle partinin içinde mücadele eden kurucu Odunpazarı İlçe Başkanı. Allah yolunu açık etsin. Yani şu partinin her bireyine bu makamlar, bu görevler yakışır. Çünkü burada bir samimiyet var, özveri var. İnsanlar beklentisiz geliyorlar. Yani öyle o niyetli olan insanın da her şey hakkıdır yani.
Peki Kılıçdaroğlu ve Erdoğan ikinci tura kalırsa sence oy oranı nasıl olacak?
Yani ben çok değişeceğini zannetmiyorum. İşte kamuoyu araştırmalarının ortalamaları 52'den 53'ten başlıyor, 57'ye kadar çıkıyor. İkinci turda o sayının ben 60 olacağını düşünüyorum.
Yani 60'a 40 Kılıçdaroğlu.
60'a 40 diyorum aynen.
Teşekkür ederim.
Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunun acısını da, nabzını da her şeyini yaşadım. Toplum artık bıktı. Çıkış yolu arıyor. Kılıçdaroğlu bu anlamda da en doğru şey tercih olacak.
Teşekkür ederim amca.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.